Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patili squish'im vardı. Tavana gitmez mi? Tavana gitti. Şimdi patili squish'imi yıkıyoruz. Sizlerle birlikte tabii ki de. Sessiz olmuyor arkadaşlar. Şimdi buna böyle sabun sıkıyoruz. Sıkalım ki görün. Bakın burada arkadaşlar sabun. Şu sarı renk. Oh. Ve ellesiniz böyle çok güzel, çok rahatlatıcı. Böyle. Ama arkadaşlar var. Duvar testi yaptı. Ay, yırtık pırtık oldu hep. Arkadaşım verdi. Vallahi yemin ederim ki çok iyi. Oh. Çok iyi oldu. Durun arkadaşlar, onun şeyini getirip geliyorum. Paketini çağırıp pop geldi. Burada şimdi patisi, ay, patili squishy'nin poşetini. Şimdi suyla kapladık. Görüyorsunuz ki. Kör. Körünü. El alem de biz kör müyüz diyor. Arkamdan resmen. Şimdi su, ay şey, sabun böyle koydum arkadaşlar. Şimdi alabiliyorsak. Koy. Bakın arkadaşlar, sapsarı. Koyduk. O şimdi alıyoruz. Arkadaşlar, zamanımız az kaldı. Evet. Yıkadık. Arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Bayağı bir çabalarla yıkadık. Videoyu beğenin ve sizden buna 20 tane alayım. Beğenirseniz ama videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.